Merhaba futbol severler, hazır olun. Çünkü bugün saat 17:45'te Real Madrid vs Kairat. Bu maç düşündüğünüzden daha fazla geçme sahip. Hadi sahneyi hazırlayalım. Kazakistan takımları, İspanya takımları, bu iki ülke takımları Avrupa sahnesinde sadece ikinci kez karşılaşıyor. İlki 2015-16'da Astana vs Atletico Madrid'iydi. Bu yüzden bu maç nadir ve özel. Şimdi Real Madrid'e bakalım. Yeni rakiplerle Avrupa'da genelde kazanıyorlar. Son 30 ilk kez karşılaştıkları maçta sadece 3 yenilgi aldılar. Sadece 3. Lille 2024, Sheriff Tiraspol, Wolfsburg 2006 ve Kairat. Avrupa'da yerlerini arıyorlar. Bu akşam dördüncü iç saha Avrupa maçı olacak ve henüz galibiyetleri yok. Real Madrid karşısında bunu kırmak isteyecekler. Çılgın bir gerçek daha. Real Madrid Avrupa kupalarında 111 farklı takımı yendi. Evet, 111. Ama hiç yenemedikleri takımlar var. Arsenal, AEK Atina, Lille. Kairat bu listeye girecek mi yoksa Madrid mi kazanacak? Bir nokta daha. Real Madrid son iki deplasman maçını kaybetti. Önce Atletico Madrid'e, sonra Arsenal'e. Eğer bu gece yenilirlerse 2001'den beri ilk kez 3 deplasman üst üste kaybedecekler. Kaçınmak isteyecekleri bir seri. Ne anlama geliyor? Kairat zayıf taraf ama kaybedecek bir şeyleri yok, kanıtlayacak çok şeyleri var. Real Madrid deneyimli ama son deplasmanlar kırılganlık gösterdi. Sahne hazır, istatistikler bitti, aksiyon başlıyor. Kimin kazanacağını düşünüyorsunuz? Tahminlerinizi yorumlara bırakın ve daha fazla maç ön izlemesi ve futbol analizi için abone olmayı unutmayın. Break time, Silver Çiş, final düdüğünden sonra görüşürüz.